Evet gençler, geri döndüm. Dırırırırırt. Çok güzel olacak arkadaşlar. Aşırı güzel olacak. Bu arada arkadaşlar Herobrine dünyam da silindi. Maalesef Herobrine serisinin yeni bölümü de gelmeyecek bölümleri. Şöyle azıcık da scroll oynayayım. Bu arada chunklar çok az. Arttırınca bilgisayar ağlıyor arkadaşlar. İşlemci falan. Çubukla balık öldüreceğim lan. Gelin lan buraya. Gel. Geber lan. Gel buraya. Aha, geberttim. Belki yatağımı kırmızı yaparım. Eski günlere geri döneriz. Hadi bakalım. Ulan var ya, şey yapmayalı da uzun zaman olmuştu böyle tı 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 tı. Hemen onu da yapayım. Şöyle yaptık mı? Aynen öyle. Kısa yol tuşları hala da aklımda. Vın. Ben full bright'ı falan her şeyi yaptım. Arkadaşlar Lale'nin dünyaları falan gitti arkadaşlar. O yüzden bir sıkıntılar oldu ama o sıkıntıları geri halletmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Lan Microsoft. Benim sesimi duyuyor mu lan? Kesin duyuyordur var ya. Diyor, duyuyor şu an. Microsoft ispiyonlayacak ki beni OBS'e. OBS'e beni ispiyonlayacak ki seni işte istemiyor. Seni şey yapmıyor işte, her neyse. Hadi piş piş. Piş lan. Ben de o sırada birkaç tane daha balık avlayayım. Geri döndüğüme ben de çok mutluyum. Bu arada izleyiciler de mutlu olmuş olmalı. Hadi. La <gasps> Abo! Manyak. Ne yapıyorsun lan sen orada? Abo! <gasps> Kaçıyoruz. Kaç kaç kaç. Oğlum sizden korkan sizin gibi olsun lan. Siz kim köpek oğlum? Siz kim köpek lan? Hı? Siz kim köpek lan? Hı? <gasps> Abo! Tamam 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 tamam, şaka yaptım, şaka. <laughs> Şaka yaptım. Tamam tamam, şaka yaptım. Gelmeyin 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 gelmeyin. Abi ya. Abi benim fırınım neredeydi? Çabuk geri almalıyız. Geri almalıyız. Geri alacağız. Hop. Ne oldu lan? Hop hop. Hop. Oğlum ben yeni taktikler geliştirdim Minecraft'ta. Sen ne yapıyorsun lan? Abi fırınım yok. Arkamdan bir şey gelmiyor değil mi? Hayır. Hayır hayır hayır. Daha ilk gecem bu. Abi abi daha ilk gecem bu. Öldürmeyin. Gözünüzü sevdiklerimi öldürmeyin beni. Benim acil yatağa ihtiyacım var. Anam. Lan gelme. Gelme.
Enderman var. Enderman'e hiç bulaşmak istemiyorum ya. Creeper sen de bir defolur musun lütfen? Bak kardeşim bak. Gerçekten adam gibi söylüyorum sana ki git bu illa beni kovalayacağım diye uğraşıyor ya. Bak kardeşim bak, tatlı dille uyarıyorum. Bak al sana ne veririm. <gasps> Koş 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 koş. Koş koş. Tamam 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 tamam. Allah. Hayır. Şöyle hop dodge'ladım. Bak bak sen şuna bak bak. Ne tutacağım diye uğraşıyor. O ne lan elindeki? Bana ver lan onu. Bana ver. Bana ver. Aha. Aha buldum. Bu ne lan? Anam. Lan. Lan lan. Abi bu bizim ürün yerleştirme değil mi ya? Hey. Alo. Abi sen ürün yerleştirme. Ürün yerleştirme. Merhaba. Merhaba. Ürün yerleştirme. Al lan. Abi maaşını vermedim diye koşuyor arkamdan. Ya senin gibi ürün yerleştirmenim ben. Neyse. Bak gene geliyor ya. Gene geliyor ya. Git. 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 Evet, videoyu hiç yoktan bir 40 dakika falan çekmem gerekiyor ki montajlayınca da hiç yoktan bir 10-15 dakikalık gelsin. 20 dakika falan. Çünkü YouTube uzun videoları öne çıkarıyor. <gasps> Abicim git git. Allah Allah ya. Dur bakayım bir iskeletle kapışmayı deneyeceğim. Hop ne oldu, vuramadın mı? Hop. Hayır dojla dojla. Çok fazla vuruyor. Gel bakayım. Zıp. Zıp. Lan gel buraya. <gasps> Abi kaç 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 kaç. Kaç abi kaç. Kaç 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 kaç. Bu beni gebertir. Bu beni gebertir. Kaç kaç kaç. Abi daha ilk gecem bu. Ölmek istemiyorum. Bak bak hala daha kovalayacağım diye uğraşıyor manyak ya. Neyse. Ben burada geceleyeceğim. Kesinlikle. Abi hiçbir şey çıkmaz mı şuradan? Örümcek bir creeper üzerime geliyor. Gel. Gel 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 gel. Zıp, zıp. Ne oldu? Patla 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 patla. Creeper patla. Patla gözünü sevdiğim. Patla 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 patla. Şunların yanında patla. Ya oğlum patlasana. Kaç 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 kaç. Hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır. Gelmeyin. Gelmeyin gelme gelme gelme. Allah sizin gibi. Lan gidin. Allah sizin gibi sürüngenlerin ya. Sizin gibi sürüngenlerin ben. Bakayım abi bir tane iskelet vursa geberirim ha. Harbi geberirim. Anam lan. Ninja kaplumbağa. Ne yapıyorsun? Burada bir kaplumbağa vardı sanki.
Abi burada demin kaplumbağa mı vardı, ben mi körüm? Ben körüm sanırım. Kaplumbağa falan yok burada. <laughs> Anam lan. Dörtlü şeker kamışı bulduk. Bunun çıkma ihtimali çok az yani. Alayım şunları da kökünden. Lan zıp zıp. Hayır hayır hayır, gel buraya. Gel buraya tavşan tavşan. Şöyle. Gel lan buraya gel. Gel. Geber manyak. Şöyle yiyelim. Oh mis. Tamam, bir kaybımız da olmadı. Ulan balta gidecek ya, balta. Cuk cuk. Selamun aleyküm. Demin Allah'ım bunu manyak herif. Senle mi uğraşacağım ya? Gel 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 gel. Minik tavşan. Minik tavşan. Geberdi sanırım bir tık ama neyse. Şimdi ben bunu çiğ çiğ yesem kaç can artıyor? Bir. Yok 1,5. Pişirince 3'e çıkıyor. Dodge'luyor ya. Manyak. Hep dodge'layacağım diye uğraşıyor. Şöyle. Yok yemeyeyim. Gel lan buraya tavşan. Tavşan herif. Tavşan. Tavşan gel buraya. Tavşan. Tavşan.
Yeter lan yeter! Yeter!
Abi canım gitti ya. Bu arada Fullbright hemen kaçabileceğim yeri de yapayım. Arkamdan bir creeper. Lan mouse. Kafayı yeme. Kafayı yedi mouse ya. Dur bakayım. Şöyle. Aha tamam, kaktüs gitti. Eyvallah. Şöyle hızlı bir şekilde inelim. Şöyle. Kırıyorum. Ki creeper falan gelince hızlıca kaçabilelim. Selamun aleyküm. Bu madende bir şey var mı? Var. Var ama eritebileceğim fırınım yok. Hatta fırın yapabilecek bir crafting'im de yok. Ne yapacağız? Kaldık böyle. Oh mis. Oh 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 oh. Mis ya mis mis. Oh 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 oh. Abi creeper falan gelmiyor değil mi lan? Şöyle bir bakayım. Evet. Creeper yok. Oğlum demir iskelet sandım lan. Ödüm patladı. Abi kömür. Alırım bir tutam. Alırım abicim. Bir tutam diyeceğim de hepsini almak istiyorum. Oha! Oha burası çok bereketli. Vallahi çok bereketli burası. Her şey var. Bir elmas yok tabi. Netherite, altın, zümrüt, redstone. Bunlar yok yani. Geri kalanlar var. Mis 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 mis. Aha bak bak nereye çıktık. Merhaba. Kimse yok mu? Şşt. Alo. Kimse yok. Abi ben çok acıktım. Harbi çok acıktım. Hepsini yiyeceğim.
İki tanesi kalsın. Şimdilik. Belki bir yerden fırın buluruz. Belki çalarız. Ama ihtiyaç duymadıkça yememeye çalışacağım. Şu an yemeliyim. Canım fullensin diyeceğim. Fullenmiyor. Daha fazla acıkmadan şunu da yemem lazım. Evet, maalesef. Çok fazla yemeğimi boşa harcadım. Alayım şanım. Şunu da. Oh. Merhabalar. Merhaba. Abi tüm fidanları da yaktık aksi gibi ya. Ne bileyim yani. İlk başladık. Neyse. Kısıtlı odunum olduğunu bilmiyordum yani. Bilsem harcar mıydım? Selamun aleyküm birader. Kimse yok mu? Merhaba. Abi bak içime, burnuma kötü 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 kokular geliyor burnuma. Abi bak bu yolun sonunda bir şey çıkacak ha. Ben söyleyeyim. Şimdilik beni pusuya düşürüyorlar. Bir sürü demir verdiler elime ki burayı daha fazla gezinsin diye. Ama sonunda bir pusu çıkarsa hiç komik olmaz. Vallahi komik olmaz. Şu baltanın dayanıklılığına bak ya. Arıya vursam kırılacak. O yüzden dikkatli olmamız lazım. Abi benim acilen fırına ihtiyacım var. Bir de bir crafting'e. <gasps> İskelet var. Geri çıkıyoruz. Geri çıkıyoruz. Abi o nasıl bir <gasps> demekti ya. Tamam. Mis. Abi. Arkadaşlar bu benim mezarım olmaz inşallah.
O öyle diyor bir kere.
Abi bak dışarıda bile konuşuyor ya. Bakıyorum. Sağıma bakıyorum. Soluma bakıyorum. Dur, ya tam ters oldu. Sağıma bakıyorum. Soluma bakıyorum. Hiçbir şey yok. Tavşanlardan başka. <gasps> Allah'ım. Allah'ım sen yardıma yetiştin. Geldik buralara kadar. Geldik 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 geldik. Anam lan kedi var. Abi ama şeyim yok ya. Tüm somonları hayvan gibi yedim. Tabii benim oh mis mis. Artık yemek sıkıntısı yok. Tamam o zaman bunu çiğ çiğ yiyelim o zaman. Oh mis. Arkadaşlar bu köy gerçekten çok işime yarayacak. Vallahi çok işime yarayacak. Abi şükür ya. Allah'ım sana şükürler olsun. Sonunda barınabileceğim bir yer yahu. Köylülere vurmayacağım çünkü hem golem saldırır hem de. Bir de bayağı büyük bir köy bu ha. Öyle normal köy değil. Abi golem var orada, golem. Abi golem samanları. Abi bu arada dikkatli olalım. Golem tek vuruşta öldürür beni ha. Vallahi tek vuruşta öldürür. Lan. Ne yapıyorsunuz lan? Manyak herifler. Alayım canım şunları. Abi artık tarımcılığa da başlamamız lazım. Neyse arkadaşlar. Burada bırakalım. Çünkü bilgisayarın şarjı biterse ben devam edemem arkadaşlar. Bay bay.